Kızım, güzel kızım.
Ya niye karışıyorsun ki sen?
Ne?
Niye karışıyorsun? Ben halledecektim.
Kızım aklım çıktı seni orada öyle görünce. Yetişmeseydim kim bilir neler yapacaklardı daha.
Ya sana ne?
Ne demek sana ne? Bir koy kendini benim yerime.
Koymayacağım. Ne senin yerine koyacağım ne de başkasının yerine koyacağım kendim. Ya bıktım artık ya. Bir düş yakamdan. Çık git, rahat bırak beni.
Aslı, Yağmur'u gördün mü hiç? Biraz önce soyunma odasına gidiyordu. Hı, tamam canım, sağ ol. Yağmur? Ne oldu canım benim? Niye ağlıyorsun?
Canı da getirecekti karşıma.
Hayvan herif.
Tabii o da kafasını eğdi böyle. Yere bakıyor. Bakamıyor ki yüzüme. Ya şimdi o kadına da takacak kafayı.
Hangi kadına?
Yemekhanede çalışan kadın yok mu?
Hafize teyze mi?
Ya o buldu beni. O kurtardı.
Ne oluyor burada? Ay, Yağmur!
Ya defol git işine bak.
Karışma sen.
Can. Can!
Çekilin kızın yanından.
Ya sen defol gitsene!
Çekilin dedim size. Yağmur bu tarafa gel.
Vay be Hafize. Satır matır ne iş?
Kızım bu tarafa gel. İyi misin?
İyiyim teyzeciğim, bir şeyim yok.
Al işte. Yağmur Hanım da gitti. Ne olacağım, memnun musun?
Bir daha sizi burada görmeyeceğim. Kimseye de eziyet etmeyeceksiniz, tamam mı?
Hay hay efendim.
Ama sana şöyle bir tavsiyem var. Bugünden sonra kendine çok dikkat et. Ve sakın karşıma çıkma. Defol git.
Geldi bırakın kızı dedi.
Hadi ya.
Ya Kerem de çok sinirlendi tabii. Kesin taktı kafayı ona.
Yok canım, o iş öyle kolay değil. Ben gidip konuşacağım.
Kiminle?
Bilmiyorum. Cihan Hoca'yla, Jale teyzeyle artık kim olursa. Böyle hayat mı geçer ya? İyice psikopata bağladı manyak.
Ya Zeynep ya.
Halledeceğiz tamam mı? Ne olur üzülme.
Yeter artık Kerem ya.
Sen oradan bozuk plak gibi söylemeyi bıraksana.
Derdin kiminle onu da anlamıyorum ki. Neden durup dururken böyle başladığın yere geri dönüyorsun?
Kendi halimize takıldık, ne oldu gördün değil mi? Herkes de bir ukalalık. Herkes okulun sahibi gibi takılıyor. Yani illa Kerem delirsin istiyorlar. Ah. Buyurun, geldik işte.
İyi, aferin sana.
Can, sen o ezik tavrından bir kurtulsan iyi olur.
Merhaba. Zeynep Yılmaz'la görüşecektim.
Ne soruyoruz?
Ben bir yakınıyım.
Bir kimlik rica edebilir miyim?
Tabii. Heh, gördüm. Çok sağ olun.
Merhaba.
Merhaba. Ben de içeri nasıl gireceğimi konuşuyordum. İyi ki geldin.
Bir şey mi oldu?
Oldu. Seni merak ettim.
Öyle mi?
<laughs> Böyle.
Hı. Ayakta kalmayalım ya. Şöyle şuraya oturalım o zaman.
Tamam. Gel. Merak ettim bu kız ne yapıyor diye. Kendi kendime soracağına gelip de göreyim dedim.
Ya olmaya çalışıyorum işte. Yani ben aslında böyle kendi kendime konuşmaya çalıştım ama olmadı.
Nasıl yani anlamadım ben.
Ben de senin bir fotoğrafın var. Böyle siyah beyaz, denizci üniforması var üstünde. O yıllardır benim başucumdaydı. Yani ben işte onunla dertleşiyordum, ona anlatıyordum her şeyimi falan. Böyle hayali baba gibi bir şey. Tamam, çok çocukça.
Ama çok güzelmiş.
Güzeldi tabii. En azından bir babam vardı. Kaybolmuştu, ölmüştü belki ama en azından vardı. İşte ben öyle onu hayal ediyordum. Şimdi burada olsa ne yapardı, bana ne söylerdi? Ama seninle karşılaştığımızdan beri yapamıyorum, olmuyor.
Zeynep, ben hiç rahatsız olmadım. Bu kız niye eve geldi şimdi diye düşünmedim. Hatta bak seni merak ettiğim için buradayım işte.
Teşekkür ederim.
İstediğin zaman bana gelebilirsin konuşmak için. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hop, önüne bak.
Sen kimsin ya? Ha? Sen kendini ne sanıyorsun?
Zeynep, salak salak konuşma tamam mı? Önümden çekil.
Çekinmiyorum.
Ne istiyorsun? Gel. Gel anlat. Ne istiyorsun?
Sen ruh hastası mısın ya? Ha? Bence öylesin. Senin tedaviye ihtiyacın var.
Güzel. Güzel ama yani kendi kendine konuşan sensin. O yüzden kimin ruh hastası olduğunu bir daha düşün istersen.
Bir kere bu yanar döner laflarla beni etkileyemezsin, tamam mı?
Yapma ya. Çok üzüldüm.
Sen üzüldün. Sen üzülmezsin ki. Sen anca insanların hayalleriyle oynarsın. Onlara acı çektirirsin. İstediğini alınca da defolup gidersin, değil mi?
Vay be. Beni çok iyi tanımışsın. Ha, eminim şu anda şey diyeceksin. Yağmur'a bulaşma, o kadından uzak dur. Yağmur'a elini sürme. Doğruyum galiba değil mi? Ha, pardon, bir de Cihan Hoca'ya söyleyeceğim kısmı var.
Bak, ben hiç kimseden yardım istemedim bugüne kadar. Kendi başımın çaresine kendim baktım. Bundan sonra da böyle olacak, anladın mı?
Göze göz, dişe diş diyorsun.
Ben sadece Yağmur'dan uzak dur diyorum. O yemekhanede çalışan kadından da bu kadar.
Vallahi çok iyiyim ya. Bitti mi?
Bitti.
İyi.
İyi.
Yine ne oluyor ya? Ne olacak? Zeynep yine belasını arıyordur kesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.